Bugün ben ve tüm bu arkadaşlar üç boyutlu Among Us oynuyoruz. Burada Dream var, Jacksepticeye, George, Sapnap var, Wildcat, Laserbeam var. Herkes oynuyor. Sadece bu oyunun halka açık olmadığını bilmenizi istiyorum. Şu an gördüğünüz Danny üç boyutlu Among Us'ın üreticisi. Kanalına gidin, linki açıklamada, abone olun.
Hey, bu harika.
Nasıl öldürdüğünü görmek istiyorum.
Imposter olmadım.
Işıklar bunu çok daha korkunç hale getiriyor.
İnsanları üç boyutlu görmek gerçekten garip. Nerede? Ee, tamam ben şey... Ne yapıyorum?
Tamam çocuklar, imposter değilim.
Oo, Polus'tayız.
Aa, Polus'tayız.
Kal burada. Tamam Carl, iyi ol.
Wildcat'le kalacağım.
Herkes büyük bir üç boyutlu fasulye.
Hayır, Dream beni öldürdü.
Bu biraz şüpheli dostum.
Ölü beden bildirildi. Bu hızlıydı.
Dream ve Sapnap'le uh, love yapıyordum ve Dream kelimenin tam anlamıyla Sapnap'in kafasını önümde kesti.
Ne? Bu gerçekten tam bir saçmalık.
Kendi iki gözümle gördüm.
Seninle lav ya, tamam. Dedim ki seninle birlikte lav yapıyormuşum ve sebepsiz yere önünde birini mi öldürdüm?
Evet.
Hiçbir şey görmedim çünkü panel açıktı ama Danny şu an yalan söylüyor.
Neden Dream veya Danny'yi seçip bir sonraki turda diğerine oy vermiyoruz ha?
Dream'e oy vermek istiyorum.
hayır, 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 Danny'ye oy verin, Danny'ye oy verin.
Bu oyunu ben yaptım. Bana güvenebilirsiniz çocuklar.
Saygıdan Danny oyunu yaptı. Yani önce Dream'in gitmesi gerek. Bir sonraki turda Danny'ye oy verin.
evet, bu benim için yeterli. <laughs>
Aman tanrım.
Sanırım Danny Dream'e suç atıp kurtulabilir mi diye düşündü ve herkes ona uydu.
Onu buradan çıkarın çocuklar.
Aa, O bir
hey!
Dream, kanıtlanmış olsam bile sana oy verirdim.
impostermış.
Çorbanın içine giriyor.
Tamam. Şey, imposter takım arkadaşım anında öldü.
Tamam, yani imposterlardan biri gitti.
Bunu neden yaptığımı bilmiyorum, onu görmedim.
Aa tanrım, o hayır, bu durumda ışıklar söndüğünde bu ışıkların normal şekilde sönmesinden çok daha korkutucu.
Burada bir laboratuvar var. Hadi devam edelim ve seni öldürelim.
Evet, ışıkları tamir edelim. Ah, çok karanlık. Hayır!
Tamam, ışıkları tamir edelim, evet. Hey Jack, nasıl gidiyor? Işıkları tamir ediyoruz.
İşte burada kim tamir etti? Carl tamir etmiş. Bu epey tuhaf.
Gel sana yardım edeyim Carl. Bu yardımcı olacaktır. İşte bu. <laughs>
O seni pislik, ayarlarımı düzeltiyordum. Iı, tuvalete benziyordum.
Ben ceset aramaya gidiyorum.
Oh, oh, oh. Ah.
Bir görev bulmama izin verin, yapmak istiyorum.
Tamam, işte bir çift. Aa, burada koca bir çete var. Burada neler oluyor?
Hey Wildcat, Laserbeam.
Neden orada dört kişi var?
Pekala, hadi gidip ışıkları açalım.
Hayır, ışıklar.
Wildcat. Oh.
Elektrikte bir ceset bulundu.
Bir dakika, durun.
Tamam, şey, ben değilim.
Ben de katılıyorum, ben değilim.
Üçüncü olarak ben de değilim. Cesedi kim buldu ha? Bununla başlayalım.
Cesedi ben buldum. Işık panelindeydi.
Tecrübelerime göre Wildcat. mister Beast'te bunu yaptığımızda hep imposter oluyor.
Bu çok şüpheli.
Aman tanrım, size yemin ederim.
Gönderelim ona.
Kanıtınız yok ki.
Bu çok şüpheli.
Ama hep böyle diyoruz.
Bizi buraya oynamaya davet edip hepimizi öldürebileceğini mi sanıyordun?
Alakası bile yok.
Açıkçası erken kalkmama neden olduğun için sana oy veriyorum.
Gönderelim onu.
Sadece hepinizin şapşal olduğunuzu söylemek istiyorum.
Ha? Zaten o adamdan nefret ediyordum.
Şey, bu iyi olmadı ha. mister Beast olduğunu sanıyorum.
Belki de Chandler'dır. Chandler'dır baştan beri. Yani tek bir kelime dahi etmedi.
Sebepsiz yere bana oy verdiler. Hiçbir şey yapmadım.
Aa, neredeyse görevlerimi bitirdim ama.
Tek bir görev bile yapmadım.
Laser olabilir.
Ben Chandler diyeceğim.
Aa, aa hayır dostum. Wildcat'miş. Şaka mı yapıyorsun?
Herhangi bir yerde ölen var mı?
Aptal gibi hissediyorum.
Beni öldürme! Beni öldürme!
<laughs> Hey Bay Septiceye, nasıl gidiyor?
Şey, ben burada öldüm çocuklar. Hadi.
Aman tanrım, ışıklar söndü. Oh.
Ah! Öldürülmek üzere olduğumu sanıyordum.
Kim olduğunu görelim.
Jack'in yanına gittim. Sadece öyle duruyor. Etrafta dolaşıyordu. Ne yaptığını bilmiyorum. Bu yüzden Jack öldürülmüş gibi hissediyorum ama bilmiyorum.
Ha, ilginç Bay Wildcat. Çünkü yüzde yüz temiz olduğumu söyledim.
Bana bir şey ama. Bunu ben de söyledim.
Jack'e inanıyorum. Jack'e inanıyorum.
Teşekkürler.
Anlıyorum ama bence Jack'ti.
Açıkçası üç boyutlu da öldürülmek istiyorum sanırım. Nasıl olduğunu görmek için.
Bu çok havalı olurdu, evet.
Jack'in yanında takılın, kesinlikle öldürecektir. <laughs> Tamam. Tamam Laserbeam, öldürülmek istiyorsun öyle mi?
Öldür beni, nasıl birisi olduğunu görmek istiyorum.
Bence Wildcat.
Ya Wildcat ya da Danny. Laserbeam olduğuna inanmıyorum.
Jack'miş. Jack'miş.
Herkes bir arada takılıyor. Bunu kazanmaya çalışacağım.
Evet, gel beni öldür lütfen.
Ben bitirdim.
Laser nerede?
Günümüzde öldürülmek neden bu kadar zor? Evet. Woo!
Ah.
Öldüm.
Aa, <laughs> bu talihsiz bir durum.
Dur.
Kapı açıldığında seni yaparken gördüm.
Ama adil olmak gerekirse tek yaptığım Laser'ın isteğini yerine getirmekti. Bu yüzden aslında bu senaryoda iyi adamım ben.
Onu buradan çıkar.
Laser üç boyutlu da öldürülmek nasılmış? Havalı mıydı ha?
Aa, fenaydı dostum.
İşte bu.
Tamam, tekrar başlayalım.
Çok gerginim, ne yapacağımı bilmiyorum.
Bakın, bu tur birilerini takip edeceğim.
Evet, imposter değiliz, sorun yok.
Şey, asla imposter olmayacağım.
Niye hiç imposter olmuyorum ben?
Kendi başıma gidiyorum ben.
Chandler bugün çok fazla imposter oldu. Bu yüzden onu takip edeceğim.
Öldürecek mi? Aa, hayır. <laughs> Beni yakaladı, ben bir aptalım. Dream.
Görev yapacak bir kişi azaldı. <laughs>
Oh.
Bayanlar ve baylar, bir cinayete ilk elden tanık oldum.
Kimdi?
Sadece görevden iniyorum, sağıma dönüyorum ve orada koca bir kan sıçraması ve beyaz bir yarım vücut görüyorum. Sonra etrafıma bakıyorum ve Chandler'ın koşarak kaçtığını görüyorum.
Bunu sırf imposterken okuyabilmek için mi yazdın yani?
Eğer Chandler değilse Wild'e oy verin.
Evet, iyi. Lütfen sonrakinde ona oy verin.
Bundan sonra bana oy verilmeyecek çünkü bir imposter'dı diyecek. Üzgünüm.
Yaşasın!
Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun.
Hala mister Beast'e oy verin diyorum çünkü komik. Gerçekten komik.
Işıklar söndü. Zaten ışıklara giden yoldayım.
Biliyor musun, ışıklar umurumda değil. Bu üst seviye bir strateji. Sadece ışıkları umursamıyorsun ve gidip görevlerini yapıyorsun. Size söylüyorum çocuklar.
Beni takip ediyor. Kes şunu Dream. Dream! O impostermış.
Imposter'ın az önce birini öldürdüğünü hissediyorum.
Oh, Danny'i iki saniye falan önce canlı gördüm.
Hey, şuna bak.
Evet, hayır, bu aslında harika bir düğme çünkü bazı bilgilerim var. George olmaz, ben olmam ve düğmedeysen sen olamazsın. Çünkü o revirin dışında öldü.
Ve ben olamam çünkü motoru nasıl çalıştıracağımı düşünüyordum.
Böylece bir kişi kalıyor.
O zaman Jack.
Ya Jack, ya Dream, ya Sapnap ya da Laser.
Bay Beast için adalet olarak Speedicey'i buradan atalım.
Evet, atalım.
Baksanıza, YouTube başlığınızı istiyorsanız eğer.
Bu sadece önceki turlardaki davranışların için.
Evet, dürüst olmak gerekirse onu atın.
Hayır.
Oo.
Şoke oldum.
Hiç sorun değil.
mister Beast'e bakın, her şey yolunda diyor. Jimmy seni küçük yalancı.
Dream mi?
Işıklar gidiyor. Birileri ölecek.
Neden ışıklar burada sönüyor?
Işıklar nerede?
İşte başlıyoruz. Sıcaklık görevini yapacağım. Dream olduğunu biliyorum.
Görevlerimi bitirdim. Sanırım artık gidip kameralara bakma hakkını kazandım, öyle değil mi?
Akıllıca davranıp düğmeye basacağım.
Dream şüpheli.
Dream kesinlikle çok şüpheli.
Nasıl şüpheliyim ki? Ben görevdeyim.
Son öldürmede şüpheliydin. Son öldürmede şüphelisin. Sapnap, bu düğmenin arkasındaki anlam nedir?
Akıllıca davranmak istedim.
Bir düğmeyi boşa harcadığı için Sapnap'e oy verelim.
Evet, başarısız oldun. Dürüst olmak gerekirse onu idam et.
Hayır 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 hayır, hayır. Bunu yapmayalım.
Dream'e oy vermiştim ama tamam.
Dream'di, Dream'di.
Hayır, o imposter. Aa, dur. Aa, hayır. <laughs> Hayır.
Bana sarıl Laser.
Bana da sarıl.
En azından tüm görevlerimi bitirdim. Böylece herkesi izleyebilirim.
İstiflenme yok dedik ama görünüşe göre istifleneceğiz.
Birlikte hareket edelim. Grup, grup, grup.
Evet gidiyorum. Öldürmesine izin vereceğim.
Sonunda her şeyin yerini öğrenmeye başlıyorum.
Işıklara koşuyorum, ışıklara koşuyorum.
Şaka yapıyorsun.
mister Beast ve Dream'le birlikte.
<laughs> Hayır, bu görünüşü sevmiyorum.
Bundan kaçmasının bir yolu yok. Bundan kaçamaz asla.
Burada neler oluyor? Burada neler oluyor?
Aa, benden uzak dur.
Tamam, biten görevler, evet. Ben iyi bir mürettebatım.
Ben öldüm.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Sadece bir kişiyi daha öldürmelisin.
Dream hayır. Dream hayır.
Aa, bir şey göremiyorum.
Birini mi gördüm? Merhaba, bu benim. Septik adam.
Bakalım burada bir ceset bulabilecek miyiz?
Yapmak istiyorum. Hayır, hayır.
Teşekkür ederim.
Oo, onu yakaladı.
<laughs> Hayır.
<laughs> Köşede yine sıkışıp kaldı. <laughs>
Numunede misin? Aa, hayır.
Dream mister Beast'i koruyor. Kimsenin ona zarar vermesine izin vermez.
Umarım toplantı çağrısı yapar. Toplantı çağrısı yapmasını istiyorum.
Oo.
Aa, bu çok talihsiz.
Kimse öldü mü?
Ha evet, kesinlikle birisi öldü. Sadece dört kişi değildik.
George ölmüş.
George'u en son kim gördü?
Benim biraz bilgim var. Turun başlarında Dream ve mister Beast'in çok fena öpüştüğünü gördüm. Dudakları kilitlenmişti.
mister Beast'le birlikteydi. Muhtemelen bu turun en az yüzde yetmişinde öyleydi.
Bunun e, Dream olduğunu hiç sanmıyorum. Çoğu zaman onunla birlikteydik çünkü.
Sanırım Laser. Chandler'a oy vermek için toplantı yaptım. Ben olmadığımı biliyorsun.
Dur dur, hayır. O zaman Dream ya da mister Beast. Bu ne böyle?
mister Beast'in George'u öldürmesinin bir yolu yok çünkü bütün zaman birlikteydim.
Yani o zaman Wildcat.
Bana göre ya Dream ya da Laserbeam çünkü Beast olduğunu sanmıyorum.
Kesinlikle ben olamam kardeşim. Görevlerimi yapıyorum.
Ne demek kesinlikle ben olamam? Kesinlikle olabilirsin.
Ee, Wildcat veya Laser. Seçim seçim seçiminizi yapın.
Be, be benim seçimim Laser.
Evet, bana oy verin.
Aa, Aa, hayır.
Kaybetmenizi istiyorum.
Aa, hayır.
Kesin Dream, kesin Dream. O Dream.
Sadece tur at, tur at Jimmy.
Vay.
G G.
Vay canına, hadi gidelim.
hayır, Lanet olsun.
Bu ilk üç boyutlu marine miydi?
Sanırım öyleydi. Ben o kadar öpüştüm ki ben bile marine oldum dostum.